Tablet kalemi tanıtımı.
Unutuverdik bak Yunus'um.
Şöyle bir kutusu var.
Bir şey diyecektin belli ki bize.
Burada ben geri koydum. Ben bu kutuda tutuyorum. Şuradan açılıyor.
Var, söyleyiver o vakit.
Bir dakika ya. Bunun açısını ayarlamam lazım.
Gelene gelme, gidene gitme denmez Yunus.
Şöyle yapayım.
Usulünce varana kapımız açık.
Şöyle şu tarafından açılacak. Bir dakika, ben takıp şey yapayım, size göstereyim nasıl açacağınızı. Böyle gördünüz.
Telefon göstermesi değil.
Ama şu tarafını değil de bu tarafını açabilirsiniz.
O uzaklaşıyor, biz yakınlaşıyoruz. Bakalım Allah Kızım.
Aslında bu tarafını açsanız da sorun olmaz.
Yakınlaşıyor.
Neden?
Ben bu tarafını kullanıyorum.
Konuşurlar bir şey. Belediye ne diyecek? Değil eyvallah.
Şöyle.
Gelsinler önce bir konuşalım diyecek. Kızım. Yavrum.
Kalem şöyle.
Gelene, gelmekle, yola çıkmış talibi varmayın evimize denmez.
Şu şekilde.
Nereden haberi olmuş peki? Zahide Bey'e değil ya, Yunus Efendi haber etmiştir.
Şöyle.
Yunus Efendi mi? He ya, ona demiştir beyler haber ediverdiği.
Şöyle bir kapağı var.
Yavrum, üzül.
Şu kapağı
Üzül. Hadi, hadi git yat.
şöyle açılıyor. Bu tarafıyla hiçbir şey yapamıyor çünkü kapak. Asıl tarafı burası. Bu tarafı hani her tarafı oynuyor. Sağ, sol, ön, arka şöyle. Yani bu da kalemin arkası.
Zorla karşına alamadığını evlilikle de olsa yana çek.
Yani kapağı.
Siyasetin kanunu.
Bir dakika, ben hemen geliyorum.
İyi. Yerinde olsam sevinirdim. Siyasetin kanunundan kârlı çıkan sensin.
Ama ne?
Değil beyoğlu. Konya'da şehzade olsan bulamazsın bizim Sultan gibisini.
Yani bu benim kitabım. Önünü süslemişim.
Ona bir şey demedim.
Şeyini karıştırma, okuduğun yere kadar
Biz de bey olalım diye bir çirkinciyi alacak mıyız?
Biliyorum babaanne. Bak burada.
Ha. Yine okur yarın.
Kardeşliğime benim başka konağda Türk yok ama. Peşin peşin değil.
Belli olmaz mı sanırsın bu kadar istemem?
Şimdi ben burayı açtım. Herhangi bir sayfa ya da kağıt fark etmez.
Benden çok isterdir bacım sultanla evlenmek.
Bırakırsın şimdi.
Sonra kaleminizi alıyorsunuz.
Dua edelim de bir aksilik vermeye Allah.
Ters çeviriyorsunuz. Bunun arkasını böyle kıvırıyorsunuz ve açılıyor.
Biz kabul etmişiz ya, ne aksilik olacak? Şeyhin kızı, yok ben istemem, ben varmam o bey oğluna mı diyecek?
Aktif halde bir kaleminiz oldu.
Varlık değil, yokluk çekmek isteriz mi der yoksa?
Bu arada şu kırmızı şeyleri çıkartabilirsiniz yani. Boşuna fazlalık olarak duruyor.
Sena ablam arıyor. Sena abla sonra görüşürüz. Şimdi bakın ben kendi ismimi yazacağım. Yıldız fazla <laughs> olmadım. Sorun yok. Yanına düzgün bir yıldız yaparız. He. Şöyle. Siz izleyin. Yok, kapanma.
O konağa misafir dahi varmamı istemezsiniz. Babacığım, niçin o konağa gelin olarak varmamı istersiniz?
Burada arkadaşlar şurada bakalım. Bunun arkasıyla da oluyor ama arkasıyla fazla olmuyor yani. İsterseniz göstereyim. Bir dakika geliyorum. Telefonu alıp geldim ben. Oy. Babaannemin telefonunu ödünç aldım. Şimdi dizime koyuyorum bu telefonu. Şimdi şu ön tarafını açıyorum. Gördüğünüz gibi yine o tarafı açıldı. Şu tarafı. Benim dizilerde falan oynattığım taraf. Şimdi alıyoruz telefonu. <laughs> Kanalımı mı izleyeceksiniz? Hemen geliyorsunuz. YouTube'u bulup gidiyorsunuz. Ay göstermiyormuşum. Ve internet mi yok diyor. Demek ki internetiniz kapalıdır.
Kızım, akşamına istemeye gelirler, gündüzünde ortada yoksun.
Evet, bana ne yedeklemedi?
Onca hazırlık bekler.
Uy, bu ne ya? Mesaj gelecek zamanım buldu. Bu ne ya?
Kontürünü bitirmedin, ne yaparsan yap.
Babaanne bizim internet var.
Gel otur.
Biz seninki de otomatik olarak bize bağlanıyor. Hem bana internet...
Açık mı ki?
Nasılcısın?
Evet ben açtım daha demin.
Ha, tamam kızım.
Sağlığınıza duacıyız şeyhim.
Sağ olasın, var olasın.
Ama senin kanalın varmış.
Adem Efendi, hele işin yok ise var kervansaraya.
Ya benim videom vardı orada ya, gördüm.
Konya'ya ilk kervan ne gün gider imiş, öğreniver de gel hele.
Konya'ya mı dersiniz şeyhim?
Evet benim <laughs> videom var.
Demişiz ya abi.
<laughs> Neyse o videoyu siz izlersiniz artık.
Müsaadenizle varıp geleyim şeyhim.
Arama yeri bir açılırsa tabii babaannemin. Bu ne ya?
Çehte.
Ne oldu? Söylediler mi kız?
Dümür gelecekler.
Babası bir şey demedi mi?
Hı.
Oo.
Annesi dedi de yemekler hazırlansın.
Aa, şu hazırlamış iştahlı.
Bir dakika. Bir dakika.
Yunus Efendi haberi getirmiştir.
Hah.
Bu akşam varırız müstakbel gelinimizi istemeye.
Oy.
İnşallah beyimiz.
Neler?
O da Yunus'a kızıyor.
Bakamadın mı?
Niye diye haber verdin diye.
Bu vakte kadar hanım hanımı bunca şaşırmış görmüşlüğüm yok.
Kanalımın ismi Ada Sukeyna Eski Köy. Bir dakika, babaannemi size göstermek için
Böyle nasip de sultan kızına çıkar hatun. Biz faniyiz. Yarın göçüp giden de
bir şey yapacağım.
Bak.
bu koca mülk kime kalacak? Sırtımızı alıp götürecek değiliz ha.
Sizde de abone ol yazısı çıkacaktır.
Allah gecinden versin beyim. Hem istemezler mi?
Şöyle kırmızı bir abone ol.
Burada beraber bir çatı altında bir ömür geçirelim.
Tıklıyorsunuz abone olduğunda.
İsterler elbet.
Bildirimleri de açın.
Yabancı erkek olur değiller ha.
Size mesaj gelsin. Videolarımı kaçırmanızı istemiyorum.
Hadi bakalım ne olacak.
18 abone. Sizin için 200 tane video çekmişim.
Bomba usulü aracı cuma namazı çıkışında havaya uçuracaklar.
En son hangisini attım ben? En son bunu atmışım.
Kabul ediyorum.
Bunu da izlemeyi unutmayın. Bu neydi? Ha, tablet kalemi tanıtımı mıydı?
Allah'ım ömür
Neydi o?
Görmeden gören, görünmeden gömen bir.
Göksu'yla da videomuz var.
Adoş, ne yapıyorsun?
Şey video çekiyorum.
Babaannenin şeyini.
Hı. Tabletle çekiyorum. Babaannemin telefonu yansıtıyor. Benimkine kanala abone ol yazısı çıkmadığı için.
Niye çıkmıyor?
Ben kendi kanalıma çıkmıyor ki. Ha, şunu da izleyin ha.
Şu an video mu çekiyorsun? Bu nasıl konuşma öyle?
Oy, gözükmüyormuş elimde.
Unibaby ürünleri bebeklerinizin narin teniyle buluşmadan önce
Bunu da izleyin. Hepsini izleyin, tamam mı? Kontrol edin bak, like atın. <laughs> Abone de olun. Çok bir şey izlemiyorum ki. Ve bildirimleri açın artık.
Güzel konuşsana, seni anlamıyorlar ki onlar.
Hayır, anlasınlar.
Allah Allah. He.
Bildirimleri açacaksınız. Bildirimleri açın ki video yüklediğim an haberinde olun.
Kapatsana bunu.
Yükledin mi sen onu?
Hı?
Yüklemedin değil mi Ada?
Neyi?
Bunu.
Yükleyeceğim.
Yükleme ya. Bir dur dur da bir şey diyeceğim ya.
Tamam.
Kapat bir.